Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün batik ipimle tunus işinden güzel bir örneğin yapılışını anlatacağım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı severek, beğenerek takip ediyorsanız beğen tuşundan beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdiden desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum arkadaşlar. İpim batik bir ip. Alize'nin Burcum batik ipi arkadaşlar. Şöyle turkuaz yoğunlukta beyazı var içerisinde. Bu şekilde renk geçişleri. Tunus tığ numaram 4,5 numara arkadaşlar. Şimdi hemen zincir çekerek modelimizi yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, zincir çekerek başlıyorum. Şöyle bir tane çevirdim, tığımın üzerinde bir ilmek oluşturdum bu şekilde. Üzerine zincir çekiyorum. Zincirimi çok fazla sıkmıyorum arkadaşlar. İçerisinden ilmek çıkaracağımız için şöyle hafif de bol olacak şekilde zincirlerimi çekiyorum. Küçük bir parça üzerinden model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ben model anlatımı yapıyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde de böyle tam bitmiş haliyle bebek yelekleri de yapmayı istiyorum. Sizler de izlersiniz inşallah nasip olursa. Bu kadar yeterli olur arkadaşlar. Şöyle ilk zincirin içerisinden hemen buradan ilmeğimi çıkarıyorum. Yanındaki zincire batıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum. Yanındaki zincire batıp ilmeğimi çıkarıp tığımızın üzerinde bırakıyoruz ilmekleri. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Çok kıvrılan bir model olduğu için arkadaşlar alt sırada şöyle 5-6 sıra haroşa örgü, ters örgü yapacağız. Şiş örgüsündeki haroşa örgünün görünümünü elde edeceğiz arkadaşlar. Çok kıvrılıyor. O yüzden bu alt kısmı bebek battaniyesi de yapsanız kenarına birkaç sıra haroşa giderek yapabilirsiniz. Zaten yeleklerde ve hırkalarda alt sıraya mutlaka bir lastik örgü ya da haroşa örgü gidiliyor. Şöyle ilmeklerimi çıkardım arkadaşlar. Tek tek kapatıyorum. İlk sırada hiçbir işlem yapmıyorum. Sadece ilmek çıkarıp ilmeğimizi sıra başına kadar tek tek kapatıyoruz. Evet, şöyle birinci sırayı tamamladık. Şimdi haroşa örgü yapacağız arkadaşlar.
Öncelikle buradaki ipimi tığımın ön tarafına alıyorum. Bu şekilde tuttum. Hemen önümdeki ilk ilmeğe batıyorum. Bu şekilde ipimi ön tarafa geçirip ters örgü yapıyorum. Tekrar ön tarafa aldım. Parmağımla tutuyorum. İlmeğime geçirdim. İpimi ön tarafa geçirdim. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Ters örgü bu şekilde oluyor tunus işinde arkadaşlar. Bu işlemi yaptığımızda modelde kıvrılma olmuyor. Hangi modeli uygularsanız uygulayın, bu işlem gerçekten kıvrılmasını önlüyor. Şöyle birkaç sıra ters örgü yapacağım. Şöyle bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Yine sondaki ilmeğimi de aynı şekilde buradan şöyle alıp son olarak örüyorum. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hepsini kapatıp sıra başına geliyorum. Tek tek kapatacağız. Bu şekilde oldu. Şimdi devam ediyorum. Ters örgüye, haroşa örgüye devam ediyorum. Yine ipimi ön tarafa aldım. Hemen önümdeki ilk ilmeğe buradan batıyorum. Bu şekilde ters örgü yapıyorum. Şöyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya ben 5 sıra kadar ters örgü yapıp 5 sıra ilerleyip dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle 4 sıra haroşa, bir de alttaki ilk başlangıç sıramızla 5 sıra ilerlemiş oldum. Siz istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz bu alt kısmı. Ben 5 sıra yaptım dediğim gibi ilk baştaki sırayla. Şöyle 5-6 sıra ideal. Şimdi kenara da bir yelek olarak düşünürsek arkadaşlar, şöyle 7 tane de kenarda bir haroşa yapacağım. Daha sonra düz bir model uygulayacağım. Yine aynı şekilde dediğim gibi 7 tane kenardan haroşa yapmaya devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 2, 4, 6, 7 tane de yine kenarda haroşayı devam ettireceğiz arkadaşlar. Şimdi kalan kısma modelimizi kuracağız. Burada modeli yan gitmemesi için bir sıra artırmayı buradan yapacağız. Bir sıra sondan artırma yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada artırma yaptığımızda sonda eksiltme, yani bir tane boş bırakacağız sondaki bir ilmeği. Şöyle gösteriyorum. İlk baştaki buradan hemen son ilmeği takip eden şu kısmı arkadaşlar. Şu kısımdan bir tane artırma yapacağım. Diğer sırada buradan başlayacağız. Burayı atlayıp buradan başlayacağız. Bu modelimizin düz gitmesini sağlayacak. İlk birinciden arkaya geçiyorum. Bu şekilde bir tane ilmek çıkardım. Şöyle gözenekleri olan kutucuk kutucuk bir gözenekler var arkadaşlar. Buradan batıyoruz şöyle. Arkadan ilmeği alıp tığımın üzerinde bırakıyorum. Önümdeki boşluğa batıp şu şekilde batmıyoruz arkadaşlar. Böyle arka tarafa geçerek alıyoruz. Buradaki modelimiz bu şekilde devam edecek. Sıra sonuna kadar bu kutucuklardan ilmek çıkarıyorum. Şimdi başta artırma yaptığım için şöyle sonda 3 tane ilmeğimiz kaldı. Bakın buradaki 2 tane kutucuğumuz var. Bir de son ilmeğimiz var, 3. Burada önümdeki kutucuktan normal düz olarak ilmeğimi aldım. Bu kutucuğu boş bırakıyorum. Başta artırma yaptığım için sondaki son ilmeğimi arkadaki katıyla birlikte şöyle arkadaki katıyla birlikte alıyorum. Şu kısmı atlamış olduk. Buradaki kısmı, bu kutucuğu atlamış olduk. Kapatıyorum sıra başına kadar. Özellikle batik iplere bu model çok yakışıyor arkadaşlar. Alt kısmı bu şekilde haroşo ile başlayıp atkı yapabilirsiniz. Bebek battaniyesinde yine kenarlarında bu şekilde ters örgüyle bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Dönüşümüz aynı arkadaşlar. Hepsini kapatıyoruz. Sadece gidişte alt 7 tane ters örgü ile başlıyoruz. Şöyle kurmuş olduk ilk sırayı. Aynı şekilde ön tarafa aldım ipimi, önümdeki ilmeğe batıyorum. Ters olarak örüyorum. 3 4 5 6 ve 7. Şimdi burada artırma yaptığımız ilmek bu şekilde bu ilmeğimiz arkadaşlar. Biz yine buradan batacak olursak bu tarafa doğru, şöyle bu tarafa doğru kayan bir örnek olur. O yüzden şu ilk ilmeğimi burayı atlıyorum. Yine kutucuk kutucuk bakın arkadaşlar. Bu ilmeği atlıyorum, buradan yapıyorum. Buradan bir tane eksiltme yapmış oldum. Sırasıyla kutucuklardan ilmeklerimi çıkarıyorum.
Yine sonda bir kutucuğumuz var. Bakın burayı bir alt sırada atlamıştık. Buradan almıştık. Şimdi burada atlamıyoruz. Buradan alıp artırmamızı sondan yapmış oluyoruz. Arka katı ile son ilmeğimi de bu şekilde aldım. Burada bir tane şu ilmeğimiz artırma ilmeği oldu. Aynı şekilde tek tek kapatıyorum. Kenardaki ters örgülerimizi de aynı şekilde kapatıyoruz. Evet, şimdi ilk sırada yaptığımız sırayı yapacağız. Şöyle modele yan battı modeli de diyorlar arkadaşlar. Bu şekilde yan yan görünecek. Farklı bir ismi de olabilir. Ben tam bilmiyorum. Şöyle devam ediyorum. Yine 7 tane ters örgü yapıyorum. Zaten haroşa olan ilmeklerimiz belli arkadaşlar. Şöyle 7.'yi yaptım. 2, 4, 6, 7. Evet. Şimdi bakın burada bir boşluk var. Bu boşluk artırma boşluğumuz olacak. Bir önceki sırada atladığımız için burası boş kalıyor arkadaşlar. Buradan da takip edebilirsiniz. Şimdi buradaki önümdeki boşluktan baş kısmından artırma yapmış oldum. Şimdi sonda artırmayacağız. Bir tane kutucuğu atlayarak bitireceğiz. Başta artırma yaptığımız için. Başa ve sona dikkat ettiğinizde model çok kolay bir model arkadaşlar. Bakın şu son kutucuğumu atlıyorum. Buraya batmıyorum. Sondaki son kenar ilmeğimi alıp düz bir şekilde örüyorum. Evet, buradaki modelimiz kurulmaya başladı. Bakın belli olmaya başladı. Çok güzel yelek olur bu modelden. Hırka da çok yakışır arkadaşlar. Kollu hırka da yapabilirsiniz. Şöyle gerçekten güzel. Biraz daha kalın bir şişle de tercih edebilirsiniz. İpimiz de oldukça kalın. Tığ numaram da 4,5, 5 ya da 5,5'la da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kapatıyorum aynı şekilde. Evet, kenardaki 7 tane ters örgümüzü yapıyoruz. Hepsini ters bir şekilde örüyorum.
Evet, 7 oldu. Şimdi bakın burada baştan artırma yapmışız. Şu ilmek artırma ilmeğimiz. Baş kısmındaki boşluktan almışız. Bu ilmeği artırmışız. Şimdi buradan batmıyoruz arkadaşlar. Bu boşluktan batmıyoruz. Buradan batıyoruz. Bu sırada bir sıra dediğim gibi baştan bir sıra sondan artırma yapmış oluyoruz. Şimdi sonda artırma yapacağız. Çünkü burada bir tane atladık. Bakın burası boş kalacak bir üst sırada. Model bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Dediğim gibi baştaki ve sondaki kısımları detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Sonda bu şekilde ördüm son kutucuğu da kenar ilmeğini de örüp bu sıramı tamamladım. Şimdi bir üst sırada bakın burası boş kaldı. Bu boşluktan artırma yapacağız. Evet, çok güzel bir model arkadaşlar. Büyük yeleği de yapabilirsiniz. Ben şöyle biraz daha büyük bir parça hazırladım sizler için. Aslında devam da edebilirdim. Bu modeli çok seviyorum ama ipim yetersiz kalır arkadaşlar. Bir iple bir tane elimde çünkü bir iple bu model bitmez. O yüzden bugünlük bu kadar olsun. İnşallah önümüzdeki günlerde böyle tunus işinden de tığ işinden de inşallah bebek yeleği yapmayı düşünüyorum. Zamanım oldukça yapacağım inşallah.
Zamanım oldu.
Evet, büyüğü de bu şekilde oldu arkadaşlar. İsterseniz buradan ilk baştan 4 sıradan sonra bir tane düğme yeri, ilik yeri bırakabilirsiniz. Sonra böyle aradan bir 10 sıra sonra ya da 7-8 sıra sonra tekrar bir düğme ilik boşluğu bırakabilirsiniz. Evet, modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle gerçekten güzel bir örnek oldu. Şöyle göstereyim. Arka kısmını da merak edenler için gösterelim arkadaşlar. Batik ipe de çok yakıştı. Ben çok beğendim. Böyle biraz daha devam ettiğinizde beyaz rengi de gelecek. O da turkuazın içerisine çok yakışacaktır. Evet, yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeniler ve yorumlar kanalımı öne çıkaracak. İzlenim çok düştü. O yüzden beğenilerinize ve yorumlarınıza ihtiyacım var. Eksik etmezseniz sevinirim. Tekrardan örgü modelinde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.